Sevgili dostlar, burası Ermenek Zeyve diye bilinen yer. Burada Ermenek Barajı'nı besleyen ana kollardan biri olan Zeyve Çayı'nın çıktığı yeri görüyorsunuz. Bakın buradan itibaren su yok. Ama şurada taşların arasında ve ileride şöyle göstereyim. Şuralarda su kaynıyor. Yerden kaynıyor. Tek merkezi doğa. Ve bu su debisini artırarak aşağı doğru böyle ilerliyor. Aşağı kadar gidiyor ve Zeyve aynı zamanda köylülerin ürünlerini getirip sattıkları bir yer. Zeyve Pazarı diye de biliniyor. Aşağı bölgede birazdan oraları da size göstereceğim. Ürünlerin satıldığı, bazı restoranların bulunduğu, suların dibinde oturma alanlarının olduğu bir mekan. Gezginlerin, seyahat sevenlerin, macera sevenlerin mutlaka görmesi gereken muazzam güzellikte bir yer. Karaman Zeyve.